236 megabayt boş yer kalmış arkadaşlar. Kırmızılaşmış, tamamıyla dolmuş. Bu da Windows'un çökmesine neden olmuş. Furkan Bey'in Monster cihazına format işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Bir sonraki işlemlerde görüşmek üzere. Müşterimiz Furkan Bey'in 52 GB'lık verisini canlı USB sistemine depoluyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada canlı USB sistemimiz var. Ve az kaldı. Yedeklerinizi koruyoruz arkadaşlar. Bize güvenebilirsiniz. Bizde yedekleriniz kaybolmaz. Müşterimiz Furkan Bey'in dolmuş C diskine çökmüş işletim sistemine format attık bilgisayarına arkadaşlar. Şu anda format işlemimizi uyguluyoruz. Monster'ın güzel bir cihazı. Ama dediğim gibi arkadaşlar, C diskini doldurmayın. Cihazınız çöker, yavaşlar. Bu bütün tablet, telefon ve bilgisayarlar için geçerlidir söylediğim şey. Onun haricinde cihazınızı temiz tutun arkadaşlar. Bu cihaza bir de temizlik işlemi uygulayacağım. Ücret almayacağım. Bayağı bir cihaz kötü durumda. Bunu temizleyeceğim. Arkadaşımıza inşallah teslim edeceğiz. Bir sonraki parça çekimimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Furkan kardeşimizin Monster laptop cihazı hazır arkadaşlar. Veriler yedeklendi. Format işlemi bitti ve şu anda hazır. Güle güle kullanması dileğiyle bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla, dostça kalın, bizle kalın, hoşça kalın. Teşekkürler.